Tıpkı babanıza benziyorsunuz beyefendi. Hepsine öyle güzel bir ders verdiniz ki.
Köylüyüz möylüyüz ama biz insan sarrafıyızdır Osman Efendi.
Babanız sağ olsaydı sizinle iftihar ederdi.
Allah rahmet eylesin. Bu ne ya? Yatak mı futbol sahası mı?
Evet, biraz geniş ama rahat edersiniz beyefendi.
Ay ay ay, of! Amma da yorulmuşum ha.
İyi geceler. Bir emriniz var mı?
Sana bir şey diyeyim mi Osman Efendi? Bu evde bir tek insan var. O da sensin.
Teşekkür ederim efendim. Allah rahatlık versin.
Sana da Osman Efendi.
Kızım hadi, hadi. Ay. Ah, şıllık bizden önce davrandı.
Hay Allah kahretsin! Gelme! Gelme ya! Sol yap, sağ yap! Ne oluyor ya? Ezecek bu karı beni!
Ah! Ay neredeyim?
Ters istikamette, bekar odasında.
Bayram Bey.
Bayram Bey ya, ne zannettin?
Ben uyur gezerim de.
Gezmesine gez de benim yatak odamda değil.
Bilinçaltım ne isterse uyurken oraya gidiyorum.
Öyleyse altına mukayyet ol.
Psikolojik bir olay.
Psikolojik olay değil, cinsolojik olay.
Ay biraz dinlensem de kendime gelsem. Of, çarpıntı bastı da.
Bana bak, elimden bir kaza çıkabilir.
Ne kazası?
Yalova kazası, Şile kazası. Hadi kızım, hadi gazla, ateşle barut bir arada olmaz.
Ama Bayram Bey.
Hadi kızım, bırak şimdi Bayram Bey'i.
Aa, Bayram Bey.
Hadi çık bakayım. Bir daha uyurken ya ayaklarını bağla ya da yanına bir pusula al.
Pusula mı, o niye?
Her şaşırıp girdiğin kapı benimki kadar sağlam çıkmaz. Sonra karnın şişer. Hadi kızım.
Ay, şıllığın numarası tutmadı. Şimdi sıra bizde.
Hadi kızım, hadi yavrum. Sakın korkma, hadi bakayım canım.
İyi geceler!
Allah! Bu gece uyku haram anlaşıldı.
Size süt getirdim, rahat uyursunuz diye.
Ne uykusu ya? Kadınlar hamamına çevirdiniz odayı. Süt müt istemez. Kafam yastığa çeyrek kala uyurum ben.
İçmezseniz kırılırım ama.
Hemen gitmezsen de kafan kırılır.
Annem söyledi, uyku verirmiş.
Anana da sana da şimdi. Yırtık şeyden çıkar gibi zırt pırt dalmayın odama. Ben uyurum.
Ama ben sizi çok beğeniyorum.
Başka zaman beğenirsin. Çat kapı bekar adamın odasına girilmez.
Neden?
Kaza çıkar da ondan. Hadi kızım, sütü de kendin iç.
Ama peki ama şimdi...
Hadi yavrum, maşallah. Ya ışığı gören geliyor.
En azından şöyle güzel bir resmini çekmemiz lazım.
Aa, bir resim yetmez, bak neler yapacağız. Bana boşuna inatçı keçi dememişler.
<laughs> Yaşa valla. İçeri kuş uçurtmuyorlar, nasıl gireceğiz?
Telaşlanma, bir çaresini buluruz. Gel. Şuradan atlayıp içeri sızdık mı tamamdır. Var mısın?
Varım.
Hadi bakalım.
Hadi. Ha? Ay, ne halt edeceğiz?
Ne bileyim ben be. Elbet bu herif dışarı çıkar, bekleyeceğiz. İşimiz ne?
Günaydın efendim.
Günaydın Osman Efendi.
Nasıl, iyi uyudunuz mu?
Ne uyuması ya? Sabaha kadar oturdum.
Kahvaltınız hazır efendim.
Aa, bunlar ne? Ziyafet mi var?
Yo, kahvaltınız efendim.
Ah, ne dürtüyorsun lan? Aa,
Bey babanız her şeyin tamam olmasını isterdi.
bizim peder de amma aç herifmiş ha. Neyse Allah kabul etsin.
Pastalarla kekler fırında efendim. Muzlu sütünüz de hazırlanıyor.
Çüş.
Bir şey mi dediniz efendim?
Çüş dedim. Memlekete kıtlık mı getireceksiniz? Neyse yiyelim.
Gazeteleriniz efendim.
Bunları da mı yiyeceğim?
Bey babanız bu gazeteleri okurdu.
Ben önce yiyeyim sonra okurum.
Günaydın efendim. Hayırlı sabahlar.
Günaydın muhasebeci efendi.
<laughs> İplik fabrikasının haftalık hasılatını getirdim efendim. Bu parayı aldığınıza dair şu evrağı imzalamanız gerekiyor. Buyurunuz efendim.
Bir bakayım. Oo, çok karışık. Ben hiçbir evrağı okumadan imzalamam. Tamam mı?
Ama babanız her sabah imzalardı efendim.
Babam imzalardı, ben imzalamıyorum. Hem acelen ne ya? Günler çuvala mı girdi? Benim canım bugün İstanbul'u gezmek istiyor. Havası suyu nasıl bir bakayım.
Siz bilirsiniz efendim.
Babam paraları nerede saklardı Osman Efendi?
Kasa odasında efendim.
Anahtarı kimde durur?
Muhasebeci beyde efendim.
Öyle mi?
Evet efendim.
Hele düş önüme, şu kasa odasını bir görelim bakalım.
Baş üstüne efendim.
Yo, sen zahmet etme. Paraları ben taşırım. Hadi bakalım.
Baş üstüne. Buyurunuz efendim.
Vay vay. Babam da amma var yemez adammış ya. Ver bakayım bu odanın anahtarını. Bundan sonra bende duracak.
Ama efendim...
Aması maması yok. Hadi güle güle.
Yandık.
Bu deste bana bugünlük yeter.
Benden bir isteğiniz var mı acaba?
Yo, şöyle bir İstanbul'u gezeyim dedim de.
Aman dikkatli olun yalnız.
Merak etme sen. Peki siz kimsiniz? Gölgem misiniz?
Öyle de diyebilirsiniz, muhafızız.
Ben muhafız filan tutmadım.
Avukat Hürrem Bey kiraladı bizi Bayram Bey. Sizi korumakla görevliyiz.
Şimdi ben nereye gitsem siz de mi geleceksiniz?
Evet efendim.
Evet efendim.
Peki ya helaya gitsem?
Geliriz efendim.
Geliriz efendim.
Allah Allah! <laughs> Bu işte bir bokluk var ama şimdi anlarız. Osman Efendi sen bekle. Ben şimdi helaya gidiyorum. Sizi de beklerim. Geldik. Önce siz buyurun.
Ya, önce siz buyurun.
O zaman siz buyurun.
Rica ederim efendim, siz buyurun.
Peki ne yapalım? Buyuralım. Eyvah!
Ne oldu?
Ya içeride bir tuzak varsa? Bir kontrol edin.
Olabilir.
Kontrol edelim efendim. Baş üstüne.
Buyurun.
Sen geç.
Önden ben.
Hayrola?
<laughs> İçeri kilitledim. <laughs> Osman Efendi, bu kapı kırılıncaya kadar açmayacaksın.
Baş üstüne.
Hadi bana eyvallah.
Ama yalnız çıkıyorsunuz, dikkatli olun.
Acı patlıcanı kırağa çalmaz.
Açın kapıyı beyefendi!
Meraklanma.
Kapıyı açın!
Bayram Bey!
Açın diyorum!
Açın şu kapıyı efendim!
Kapıyı açın!
Ama sizi korumamız lazım!
Bak, çıktı. Ha? Tamam, çok güzel. Kaybol yanımdan. Bizi uzaktan takip et, hadi.
Ne oluyor ya?
Ay.
Aa!
Ay.
Neniz var? Ne oldu? Yardım edeyim size.
Teşekkür ederim. Bir şeyim yok.
Hasta mısınız? Hastaneye götüreyim mi?
Ah, lokanta olsa daha iyi, açım. Açlıktan başım döndü.
İyi, gel bir şeyler yiyelim.